Anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı sadece ve sadece kendiniz alınız. Bu videoyu 18 yaşından küçükler izleyemez. Bu bölümde 5 Minute Drive isimli indikatörümüzün özelliklerinden bahsedeceğim ve Al Sat sinyali ürettiği yerleri anlatacağım. İlk olarak indikatörümüzün özelliklerinden bahsedecek olursam en önemli özelliği burada ilgili finansal varlığın 5 dakikalık grafiğinde bu indikatörü açtığınızda indikatörün verdiği Al Sat sinyallerinin üst time frame'lerle uyumlu olduğu ve burada gördüğünüz yeşil ve kırmızı renk bölgelerin yine üst time frame'lerle uyumlu olduğudur. İndikatörümüz burada geometrik bakış açısıyla bakıldığında aslında çok fazla sayıda özelliği mevcuttur. Örnek verecek olursak buradaki köprü ayakları dediğimiz bu dikey çizgilerin kırılımları aynı şekilde pozisyon sinyalleri üretmektedir. Bunun yanında indikatörün yeşil renkte gösterdiği alanları ovalar ve yamaçlar şeklinde bunu yorumlayabilirsiniz. Burada mum çubuklarının hemen peşi sıra gelen bu beyaz renk noktaları ise direksiyon olarak düşünebilirsiniz. Burada direksiyon eğer yeşil bölgenin altına indiği durumlarda şunu diyebilirsiniz. Sıfır çizgisi günlük hayatta nasıl ki deniz seviyesi ise burada yeşil bölgenin altına inen bu beyaz noktalar deniz seviyesinin altına inmiş demektir ve peşi sıra gelen mum çubuklarıyla birlikte bunu günlük hayatta yerin altına giren bir tren, metro gibi düşünebilirsiniz. Mum çubuklarının hemen üstünde yer alan bu kırmızı renk bölgeyi ise yerin alt tabakası olarak düşünebilirsiniz. Bakın bu bölgede mum çubuklar yerin alt tabakasında ve yukarıya çıkmak istediklerinde karşılarında direnç görevi gören bir bölge yer almaktadır. Bu bölgede ise gördüğünüz üzere bu kırmızı renk bölgenin üçgensel olarak daraldığını görüyoruz ve beyaz renkli noktaların mum çubuklarıyla birlikte bu bölgeyi yukarı doğru kırmak için zorladığını burada görüyoruz. Ve nitekim burada gelen yükselişle birlikte artık beyaz noktalar kırmızı renk bölgenin üzerine çıktığında artık trenimiz yerin altından yukarıya doğru çıktı anlamına gelir ve yukarı yönlü yükseliş trendinin başladığına dair bir sinyaldir. Bu model bakış açısı çerçevesinde bakacak olursak bu indikatörümüzü çok sayıda model bakış açısı üzerinden al sat sinyalleri ve pozisyona giriş bölgeleri belirleyebiliriz. Örneğin buradaki kırmızı bölgenin üçgensel olarak daralmasını bir flama formasyonu gibi düşünebilirsiniz. Bunun dışında aralardaki bu dikey çizgilerin yine bakın kırıldığı yerlerde fiyatlar kısmi olarak az da olsa bir yükseliş hareketine girmekte. Buradaki bu dikey çizgileri de yine bölgesel olarak timeline bölgeleri olarak düşünebilirsiniz. Örneğin burada fiyat yeşil bölgenin altına kırdığında ve beyaz nokta bakın yeşil bölgenin altına indiği bu bölgede bir short fırsatı burada vermiştir. Bakın şu bölgeyi bir short sinyali olarak düşünebilirsiniz. Sonrasında bakın bu bölge buradaki dikey mavi çizginin sağına geçtiğinde bakın bu bölge arası fiyat mumları yatay olarak gitmekte. Dolayısıyla geometrik olarak baktığınızda bu dikey mavi çizgi ile buradaki dikey gri çizgi arasındaki şu bölgede bu timeline bölgesinde fiyat yatay yönde hareket yapmış. Bakın ta ki burada bu bölgeyi fiyat kırdığında bu dikey çizginin de sağına geçmiş ve bir yükseliş hareketi görmüş. Akabinde tekrardan tepki görmüş. Dolayısıyla geometrik olarak baktığınızda indikatörümüz üzerinde herkesin kendine ait geliştirebileceği farklı stratejiler mevcuttur. Örneğin şu bölgeye bakacak olursak bakın şu bölgeden itibaren fiyat bu şekilde aşağıya doğru inmeye başlıyor. Burada dikkat ederseniz bu yeşil alanın olduğu bölgeyi bir üçgensel alan olarak burada görebilirsiniz. Yani bir bayrak, bir flama formasyonu gibi düşünün ve burada baktığınızda bu yeşil alan daraldığında bakın bu üçgensel alanında burada daraldığını görüyorsunuz ve timeline olarak da burada mavi çizgiyi gördünüz. Bakın şu bölgeden sonrasında fiyat burada yükseliş hareketine girmiş. Yani fiyat ovadan yamaçlara doğru tırmanmış. Dolayısıyla bu açıdan bakacak olursanız burada bakın şu beyaz noktanın yeşil bölgenin hemen üstüne çıktığı, bakın şu mumda bir long sinyali burada vermekte. Aynı şekilde bu beyaz noktaları iz süren stop gibi düşündüğünüzde bakın hiçbir şekilde pozisyonu kapatmıyorsunuz. Ta ki bu beyaz çubukların altında bir kapanış yapana kadar. Zaten burada bakın şu bölgede Dikkat ederseniz iki beyaz noktanın yan yana geldiğini görüyorsunuz ve bu durum zaten bir düşüş sinyali ve bu bölgede gördüğünüz şekilde pozisyonunuzu burada %80'ini veya tamamını kapatıp kar realizasyonu yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi indikatörümüz oldukça başarılı olarak çalışmaktadır. İndikatörümüz üzerinde geometrik olarak kendi bakış açınızla baktığınızda geliştirebileceğiniz çok sayıda farklı strateji bulunmaktadır. Örneğin şu bölgeyi ele alacak olursak şu bölgede bu mavi çizgi ile beyaz noktalar arasında gördüğünüz şekilde bir üçgensel alan burada oluşmuş ve bunun içine mum çubukları girmiş. İşte biz buna çoğunlukla ayı bayrağı diyoruz ve burada bu ayı bayrağının bakın kırıldığını burada gördüğümüz şu bölge çok kısa 2-3 mumluk trade yapanlar için, yani 3 pips veya 5 pipslik trade yapanlar için, daha doğrusu riski sevenler için de yine kısmi bir düşüşün yaşanacağına dair bir sinyal olabilmektedir. Tabii ki her zaman söylediğimiz gibi siz her durumda pozisyona girdiğinizde stop loss seviyenizi girmeniz ve risk getiri oranınızı bu doğrultuda ayarlamanız burada önem arz eder. Bunun dışında yine dikkatli bakacak olursanız MetaTrader 5 uygulaması üzerindeki bu indikatörümüzde buradaki dikey mavi çizgilerin bakın şu bölgelerde dar bir baca görünümünde olduğu ve burada beyaz noktaların yeşil alana girdiğinde bu bacayı oluşturduğu ve akabinde sonrasında buradan tekrardan yükselişe geçtiği ve gördüğünüz gibi bu bölgeye her geldiğinde buradan bulduğu destekle yükseliş hareketine girdiğini görmektesiniz. İşte tüm bunları değerlendirmek, kendinize özgü stratejiler oluşturmak tamamen sizin kendinize özel geliştireceğiniz trade stratejilerinizle mümkündür. Burada esas olan şey tabii ki şudur. Yeşil alan olan bu bölge sadece long yönünde pozisyon açılabilecek olan bölgedir. Buna dikkat etmeniz gerekmekte. Burada az evvel söylediğimiz short durumu aslında özel bir durum. Bunun sebebini de şu şekilde anlatmak istiyorum. Burada dikkat ederseniz bakın short dediğimiz burada kısmi, yani çok kısa süreli bir düşüşün geleceği yönündeki bu ayı bayrağı ve kırılımı sinyalinde burada dikkat ederseniz bu mavi çizginin artık yatay bir çizgi olduğunu göreceksiniz. Bakın bundan önceki çizgilere baktığınızda bu mavi çizgilerin doğrultusu yukarı yönlü bir yol gibi düşünün. Bakın yokuş yukarı çıkan bir yol gibi düşünün. Bakın artık buraya tepeye kadar çıktı ve buraya geldiği işte şu bölgenin yatay bir mavi çizgiden oluştuğunu ve buranın bir tepe bölgesi olduğunu buradan anlıyorsunuz.
Dolayısıyla buradaki ayı bayrağı ve kırılımı burada kısa süreli bir düşüşün geleceğinin zaten işareti. Bunu bu şekilde yine değerlendirebilirsiniz. Bakın şuralarda da yine beyaz noktalar ile mavi çizgiler arasında üçgensel alan ve kırılımı var. Fakat buralarda short'a girmiyoruz. Çünkü burada dikkat ederseniz mavi çizginin doğrultusu yukarı doğrultuda ve short işlemine girmek oldukça riskli. Bu bölgelerde short işlemine girmiyoruz. Bunun dışında gördüğünüz şekilde beyaz noktaları direksiyon olarak kabul etmiştik. Beyaz noktalara baktığınızda yön doğrultusunun aşağı yönlü olduğunu görüyorsunuz. Burada gördüğünüz şekilde şu bölgede beyaz noktalar yeşil alanın altına inmiş. İşte bu bölgeyi bir short bölgesi olarak düşünebilirsiniz. Tabii ki her zaman pozisyonlara girerken pozisyon almayı düşündüğünüz kontrat miktarınızı 3 ya da 4'e bölerek girmenizi öneriyorum. Bakın bu bölgeyi bir short bölgesi olarak düşünebilirsiniz. Çünkü yeşil bölgenin altına inmiş. Sonrasında bakın buradaki kırmızı alan mevcut. Bu kırmızı alanda short bölgeleri fiyatın bakın bu şekilde yükseliş hareketini yaptığı bu yakınlaşma bölgeleri short fırsatının olabileceği bölgeler. Örneğin bakın şu bölge, özellikle burada baktığınızda beyaz noktalar ile mum barları arasında mesafenin arttığını burada görüyorsunuz. Zaten alan da kırmızı. Burada şunu düşünebilirsiniz. Bu şekilde mum barları ile beyaz noktalar arasında mesafe arttığında bu yükselişin momentumunun çok hızlı bir şekilde aşağı doğru geleceğini, yani sanki çekilen bir lastiğin bu bölgeye ulaştığında artık daha fazla yukarı gidemeyeceğini, çünkü direnç bölgesi içerisinde olduğunu burada yorumlayıp burada short pozisyonuna girdiğinizde bakın fiyatın çok hızlı bir şekilde aşağı doğru indiğini görüyorsunuz. İşte bu tarz stratejiler burada uygulayabilirsiniz. Bunun dışında gördüğünüz şekilde fiyat ilerlerken kırmızı alan bölgesi de daralan bir üçgen görünümüne girmekte. İşte bu daralan üçgen bölge görünümüne girdiği bu alanlarda artık şunu düşünebilirsiniz. Fiyatın satıcılarının azalmakta olduğunu, yükseliş hareketinin kısa sürede geleceğinin burada öngörebilirsiniz. Çünkü kırmızı alan gördüğünüz şekilde gitgide azalmakta ve burada da zaten beyaz noktalar kırmızı alanın üstüne çıkarak yukarı yönlü trendin başladığı bölgeler.
İndikatörümüzün diğer bir avantajı ise bakın dikkat ederseniz burada yeşil alan bölgesi mum barı yeşil alanın üzerine çıkmış fakat beyaz nokta yeşil alanın üzerine çıkmamış. Burada indikatörümüz sizi pozisyona sokmuyor. Yani siz burada baktığınızda beyaz nokta henüz yeşil alanı kırmadığı için burada pozisyona girmemeyi tercih ettiğinizde bakın akabinde gelen düşüş hareketiyle birlikte ne kadar doğru bir karar vermiş olduğunuzu kendiniz de göreceksiniz. Gördüğünüz şekilde bakın beyaz nokta burada yukarı çıktığında bakın çıktığı bölgenin büyüklüğü oranında yükseliş gelmiş. Gördüğünüz üzere burada zaten yeşil alanın bakın başlamasıyla birlikte yükseliş bölgesine fiyatın girdiğinin işareti. Tabii ki burada daha önce söylediğimiz gibi kırmızı mum çubuğu beyaz noktanın altında kapanış yapmış ve sonrasında bakın tekrardan bir yükseliş gelmiş ve tekrardan bir ayı engulf mumu ile kapatmış. İşte siz burada bunu gördüğünüzde şunu diyebilmeniz lazım. Burası ikili tepe bölgesi ve ilaveten bir ayı engulf var. Bir önceki mumda da yine ayı engulf. Dolayısıyla burada bir direnç bölgesi var. Ben burada pozisyona girdiysem burada pozisyonumu kapatayım çünkü burayı geçemedi şeklinde bunu düşünebilirsiniz. İşte bu anlattığımız ayı engulf ve ikili tepe aynı şekilde price action alanına girmektedir. Ve gördüğünüz gibi ilave çizim yaparak da ikili tepenin kırılamadığını ve düşüşün geleceğini öngördük. Dolayısıyla bu ek çizim burada yapmak da oldukça önemli. Bunun dışında bakın short sinyali. Bakın şu bölge. Bakın burada şu bölgede indikatörümüz long sinyali veriyor. Hem daralan bir üçgen. Fakat gördüğünüz gibi yükseliş bir türlü gelmiyor. Burada en fazla bu seviyeye kadar yükseliyor. Zaten bizim söylediğimiz hep şu. Siz her pozisyona girdiğinizde stop loss'unuzu koyacaksınız. Bakın stop loss'umuzu koyduk. Burada bu yükselebilirdi. Fakat burada stop oldunuz. Örneğin bakın şu mumda. Burada stop oldunuz fakat akabinde zaten beyaz nokta bir sonraki mumda yeşil bölgenin altına indi ve burada short sinyali verdi. Burada stop olduktan sonrasında short işlemine gireceksiniz ve burada gördüğünüz gibi short işlemine girdiğinizde tatminkar bir kazanç elde edebileceksiniz. Gördüğünüz gibi mesafe bu.
Bakın sonrasında burada görüyorsunuz yine beyaz noktalar burada mumlarla buluşuyor ve akabinde bu beyaz noktalar kırmızı alana giriyor. Buradaki dikey çizgiyi kırıyor ve sonrasında bakın bir yükseliş hareketine giriyor ve buradan itibaren de yükselmeye başlıyor. Dolayısıyla şu şekilde baktığınızda bakın şu nokta bir long sinyalidir ve siz burada bu long sinyaliyle birlikte burada kazanç sağlayabilirsiniz. İlaveten beyaz noktalarla ilgili sizlere şu özelliği de söylemek istiyorum. Bakın bu beyaz noktaları bu şekilde izlediğinizde burada eğer beyaz noktalar direksiyon gibi düşünün demiştik. Doğrultu yataylaşmaya başlıyorsa ve hemen üstünde kırmızı mumlar görüyorsanız burada mutlaka kar realizasyonu yapın. Yani %80'ini pozisyonunuzun kapatın. Bakın akabinde zaten sert bir düşüş gelmiş. Bunlara dikkat etmeniz burada çok önemli. Mesela hemen şuradaki örneğe bakalım. Bakın bu beyaz noktalar bu şekilde aşağıya doğru iniyor. Yani bir çanak misali. Bakın bu çanak oluşumunu gördüğünüzde artık şunu demeniz lazım. Zaten burada dikkat ederseniz bu beyaz noktalar ile mum arasındaki mesafe maksimum düzeyde ve sonrasında bu mesafe azalıyor. Yani volatilite azalmaya başlıyor. Kısaca şunu da söyleyelim. Beyaz noktalar ile mum barları arasındaki mesafe arttıkça volatilite artar. Beyaz noktalar ile mum barları arasındaki mesafe azaldıkça volatilite azalır. Burada diyelim ki siz short işlemine girdiniz. Bakın beyaz noktaları takip ediyorsunuz. Bakın beyaz noktalar yataylaşmaya başladığı, bakın şu bölgede artık pozisyonunuzun %80'ini kapatmanız, kar realizasyonu yapmanız çok önemlidir. Tüm bunları dikkate aldığınızda burada long için beyaz noktaların yeşil ve kırmızı bölgeleri kırmızı alsat sinyalleri veriyor. İlaveten yine bu dikey çubukların kırılması burada farklı bir timeline bölgesine geçildiğinin burada sinyali. Yani burada örneğin bakın bu iki direk arasında bakın fiyat bir timeline bölgesi, yani bu timeline bölgesinde fiyat yatay gidiyor. Ama buradaki bakın şu sağdaki direği kırdığında farklı bir timeline bölgesine geçiyor ve burada siz diyeceksiniz ki önceki timeline yataydı. Burada artık bir yükseliş hazırlığında olma ihtimali var. İşte bunu burada önceden size öngörmenizi burada sağlıyor. Buradaki direkler bu bölgelerin özelliğinin size sinyalini veriyor. Bunun dışında dikkat etmeniz gereken diğer bir nokta ise söylediğimiz gibi beyaz noktalar burada bu indikatörde direksiyondur. Bu beyaz noktaların doğrultusunu mutlaka dikkate alın.
Pozisyona girdiğinizde kar realizasyonu yapacağınız yerleri burada görebilirsiniz bu direksiyona bakarak. Ve bir başka özellik ise burada şu şekilde baktığınızda en üstteki şu kırmızı çizginin bakın doğrultusunun fiyatın yönü hakkında bize aşağı yönlü bir doğrultuda gittiğini bakın şu şekilde bakalım. Bakın burada bu en üstteki çizgi fiyatın yukarı doğrultuda gittiğini gösteriyor. Bakın şuradan itibaren artık yataylaşıyor ve aşağı doğru iniş başlıyor. Ve bakın bu iniş artık yamaçtan bakın iniyor, ovaya indi ve buradan sıfır çizgisi yani yerin altına iniyor. Tabii ki siz burada şu noktadan sonrasında bu üstteki çizgiden devam edeceksiniz. Bakın bu üstteki çizginin doğrultusu aşağı doğrultu. Bakın bu düşüş bu şekilde devam ediyor. Yani bu düşüş bölgesinde çoğunlukla short sinyali aramanız ve short yönde pozisyon açmanız doğru olacaktır. Gördüğünüz üzere. Şimdi MetaTrader 4 uygulaması üzerinden de yine indikatörümüze bakalım. Bakın ekranda açtığım üzere yine bir Forex paritesi 5 dakikalık time frame'de. Burada indikatörümüzde MetaTrader 4 sürümünde direkt kısımlarını eklemedim. Burada gördüğünüz şekilde kırmızı bir bölge ve az evvel 5 sürümünde de anlattığım bu doğrultunun yönü aşağı yönlü ise ve renk kırmızı ise burada çoğunlukla short sinyalleri kovalamak doğru olur. Bakın bu şekilde baktığımızda bakın şuradaki beyaz noktanın yani direksiyonun buradaki bölgenin altını kırması, burada kırmızı bölgenin üst yolunun doğrultusunun aşağı yönlü olması ve beyaz noktanın bakın bu bölgeyi kırması bir short sinyali burada. Aynı şekilde baktığınızda bakın şu bölgede mum barları kırmızı bölgenin altına geçmesine rağmen beyaz noktalar bu bölgeyi kırmadığı için burada short sinyali vermiyor indikatörümüz. Burada mumlar iniyor fakat direksiyonumuz olan beyaz noktalar bölgenin altına inmediği için burada biz short pozisyonuna girmiyoruz. Long'a da girmiyoruz çünkü bu bölge kırmızı renk bir bölge. Burada bekliyoruz. Bakın ta ki tam burada beyaz noktalar yani direksiyonumuz kırmızı bölgenin altına indi ve burada short işlemine giriyoruz ve gördüğünüz gibi fiyat burada bu bölgede düşmeye başlıyor. Zaten sonrasında bunun takibini yaparken burada gerek mum formasyonlarına baktığınızda bakın bir Doji mumu var. Yani kararsızlık göstergesi. Burada kar realizesi yapabilirsiniz. Burada yukarı yönlü kırılım var. Burada long işlemine girmiyoruz. Long işlemine burada dikkat ederseniz beyaz noktalar kırmızı bölgeyi burada kesiyor ve yukarı doğru çıkıyor. Burası bir long sinyali. Fakat burada şunu söyleyebilirim. Dikkat ederseniz beyaz nokta burada kırmızı bölgeyi geçtiğinde mum ile arasındaki mesafe oldukça fazla. İşte bu aradaki fazla mesafe volatilitenin arttığının göstergesi ve bu tip durumlarda pozisyona girmek yerine beklemeyi tercih edin. Daha uygun yerlerden pozisyona girebilmek adına. Eğer buradan diyelim ki pozisyona girdiyseniz de her pozisyonda olduğu gibi stop loss'unuzu koyun ve bu şekilde girin. Bakın benzer örnek burada da mevcuttur. Bakın şurada dikkat ederseniz bakın bu beyaz nokta kırmızı bölgenin üzerine çıkıyor. Fakat mum barı ile arasındaki mesafe oldukça fazla. İşte buralarda volatilitenin fazla olduğunu ve çekilen lastik gibi burada lastiğin bırakıldığında momentumun burada aşağı yönlü fiyatı iteceğini burada görmeniz gerekmekte. İşte grafik ekranında gördüğünüz bu durumları yorumlayarak pozisyon açıp açmama kararı vermeniz sizin açınızdan oldukça sağlıklı olacaktır. Bakın burada gördüğünüz üzere beyaz nokta kırmızı bölgenin altına inmiş. Bakın burada ve bu bir short sinyali. Şunu diyebilirsiniz. Mum barı ile beyaz nokta arasında mesafe çok yok. Burada short pozisyona girebilirim ve akabinde baktığınızda beyaz noktaların doğrultusu zaten gördüğünüz gibi aşağı yönlü. Ta ki burada yataylaşıyor. İşte burada kar realizesi yapabilirsiniz. Bakın şu yataylaşma var. İşte bunları analiz etmeniz yine sizin elinizde. Veya burada şunu da diyebilirsiniz. Ben buradan pozisyona girdim. Zaten Borsa Driver teknik analiz eğitim setimizde de anlatmıştık. Bu şekilde bir destek bölgesi kırıldığında burada fiyat hacimsiz olarak yükseliş yapar. Yani düşük hacim testi yapar demiştik. Şu an ekranda gördüğünüz görselde de mevcuttur. Teknik analiz eğitim setimizde de anlattık bunu. Fiyat düşüş hareketine girdiğinde subtem dediğimiz arz talep bölgesini kırdığında sonrasında bakın burada düşük hacim testi yapar. Yani bu kırdığı bölgeye doğru bir pullback yapar. Bunu da düşük hacimle yapar ki o bölgede alıcıların olmadığını teyit etsin ve burada satıcıları tekrardan devreye sokarak fiyatı aşağıya doğru hareket ettirsin. İşte tüm bunu biz hacim indikatöründen de yine görebiliriz.
Benzer durumun yine tam tersi buy yönünde de aynı şekilde mevcuttur. Kırılan bölgeler bakın bu şekilde bir direnç bölgesi kırıldığında bir pullback yapar. İşte bu yaptığı pullback burada düşük hacimle gerçekleşir. Buna düşük hacim testi diyoruz. Dolayısıyla burada da benzer şekilde baktığınızda bu bölge kırıldığında gördüğünüz gibi bir pullback yapmış. İşte bunu bu şekilde burada değerlendirmelisiniz. İşte bu ve benzeri durumlar neticesinde stratejilerinizi geliştirmek kendi elinizde. Siz burada short pozisyonuna girdiyseniz bakın şurada beyaz direksiyonun yataylaştığı yerde kar realizesi yapabilirsiniz. Akabinde tekrardan fiyat bakın yükseliş hareketine girmiş, ardından tekrardan beyaz noktaların altında mum kapanışı yapmış ve zaten baktığınızda şu bölgede en üstteki yolun, bakın şu yol çok önemli, doğrultusunun aşağı doğru inen bir yokuş görünümünde olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bu zaten düşüşün geleceğinin bir işareti. Buralarda tekrardan short pozisyonuna girip stopunuzu koyarak akabinde bakın bu şekliyle short yönde pozisyon açtığınızda oldukça tatminkar bir kazanç elde edebilirsiniz bu tip durumlarda. İşte bu ve benzeri stratejileri geliştirmek her trader'ın kendisine ait bir durum. Bunun gibi 5 Minute Drive indikatörüm üzerinde al sat sinyalleri ve çeşitli geometrik bakış açıları ve stratejilerle ilgili oldukça fazla sayıda özellik mevcuttur. Şu an için sizlere söyleyebileceğim buraya kadar anlattığım kısımdır. İlaveten şunu söyleyebilirim. Bakın buradaki düşüş hareketini gördüğümüzde burada bir trend çizimi çizerek de bakın düşen trendin burada kırıldığını, bu bölgeden sonra fiyatın yükseliş hareketine girdiğini burada görüyoruz. Fakat indikatörümüz bize şunu söylüyor. Bu bölge burada kırıldı ama şu an kırmızı renk bölgede ve dikkat ederseniz bölge oldukça geniş. Buralarda pozisyona girmek riskli. Bu ve benzeri bakış açısı ve yorumlamalar ile kendinize özel trade stratejileri oluşturabileceğiniz oldukça kullanışlı bir indikatörümü sizler ile paylaştım. Tanıtımını yaptım.
Borsaokulu.org olarak sizlere şimdiden başarılı trade'ler, bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.